Aldın mı şimdi? Aldım. 5 tane, 4-5 tane gider demiş falan.
Abi buyur. Konuşturmayacaksın değil mi? Konuşturacaksın mı?
Konuşabilirsiniz.
Konuştur onu, konuştur onu.
Ne hakkında konuşacağım onu sana sen söyle.
Terzi hakkında, ne hakkında, ne iş yapıyor?
Terzilik ne zamandan beri terzisiniz?
1973'ten beri.
Ha, tarihten
Oo.
51 sene oldu.
söyleyeceksin. Ha, tarihten konuşacaksın şöyle. Yeğenim de çekecek daha.
Aynen öyle.
Ha. İş durumları nasıl?
Evet, <laughs> soruyor.
İş durumları normal.
Ha, maddi konumlar nasıl?
He. Maddi durumlar, terzilik yeni insanlar yetişmiyor. Terzilik bizden sonra tamam.
Çırağınız yok yani.
Yok, çırak yetiştirmiyoruz. Çünkü çırak yetiştirmiş olsak çok büyük para istiyorlar.
Sigortası falan da var galiba.
Meslek istemiyorlar.
Ana.
Para istiyorlar.
Aynen öyle.
Detay.
Öyle konuş da yeğenim çeksin.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Meslek istemiyorlar dedi.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Bu arkadaş
Ben mi?
Evet.
Marmelat çeşidi kuşburnu.
Öyle mi?
Ha, öyle.
Aa ne güzel. Siz kaç yıldır yapıyorsunuz?
Biz 16 sene falan oldu. 16-17 sene falan oldu.
16-17 sene. Sizce kuşburnu'da iş var mı?
Bizim bu aralar durgun biraz piyasa düşük. Kış sezonu olduğundan. Sezonda biraz canlanıyor.
Evet.
Ondan sonrası biraz zayıflıyor işler.
Anladım. İnşallah bol kazançlar inşallah.
İnşallah, inşallah yeğenim.
yapmak istemiyorlar bize saza, yapmak istemiyorlar. Ben Havzalıyım.
Vodafone
Aa Havzalı mısınız?
Hı hı.
tamamen çekmiyor işte canlı yayına koyuyor böyle.
Hmm, Hangi rüzgar attı peki?
Ya bu- Burada e, daha doğrusu çocukken geldik.
Şey, televizyona Vodafone çekmiyor. Vodafone çekmiyor derken Turkcell'e döndü arkadaş.
12 yaşımızda geldik buraya.
Turkcell de e, zayıf yani tam net görmüyor.
Hmm.
Çocukken geldik kızım.
Şimdi ne taraflarda oturuyorsunuz?
Toki'de oturuyorum.
Ha öyle mi?
Biz amasya
Hı hı.
Evet, tamam.
Güzel değil.
Çocuğunuz var mı?
Var.
Kaç tane?
Oğlan, oğlan var. Kahvelant'ta oğlan bir tanesi. Kahvelant'ta çalıştırıyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Serkan Bey.
Kesin görmüşüzdür.
Amca seçimini yapabiliyor muyuz?
Görmüşsündür. Uzun boylu çakır bir çocuk.
Görmüş olabilirim evet.
Kahvelant.
Elimizdeki tek ürün o mu yoksa başka şekilde de seçebilir miyiz? Bu mont için.
Bunun, buna uyacak bu.
Hı hı. Bu. O zaman tamam.
Renginde, aynı renginde buldum bak.
Hı hı. Doğru. Rengi doğru.
Müslüm bırak bu iş.
Renginde.
Müslüm Baba bu jiletçi.
Bu işin uzmanıyım yani.
Jiletçi Müslüm Baba.
Sen neredesin?
Ben de bu bura... Evet. Eline sağlık.
Uydu mu?
Uydu.
Ha? Hanım kızım uydu mu? Bak bakayım.
Uydu uydu. Ellerinize sağlık.
Ha.
Teşekkür ederiz.
Aynı rengini buldum.
Makinede bir çalıştıktan sonra
Ah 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 be kızım.
Tamamdır o zaman giyiyorum.
Hayırlı günler.
Bunun için parçası bu diye bir şey yok.
Yaradı Halil.
Biz eski terzileriz.
Yaradı Halila diyorlardı. Yaradı diyorlardı. Halila vardı. Yaradı diyorlardı.
Niye oğlunuz sizin mesleğe devam ettirmedi?
Oğlun oğlu var Nihat.
Evet.
Aman kızım.
Bir oğlunun torununun adı da Halil yine.
Bu meslek zor meslek. Bunu kimse
Evet bak tanış çıktık bak.
yapmak istemiyor.
Tam çıktı.
Evet o benim dedem. Nihat benim dedem.
Deden mi o?
Anne tarafından dedem.
He.
Hmm.
Halil de dedemin babası.
Bir amcam Kazanlı'ya taşındıydı. Kazanlı'da o rahmetli oldu herhalde değil mi?
Kazanlı. O Ni- Nihat oradaydı. Oğulları var Erzat Merzat.
He, he, tamam. Önce tamircilik yaptım bir süre de o zaman onların e, 275 MF traktörleri vardı çok eski.
Sarayımızda.
Uzel. Şey Uzel demişim Brezilya malı.
Evet. Doğrudur. Muhtemelen Halil dede almıştır.
Buyur yavrum.
Aha, işte o atından geliyordu deden zaten devamlı ata biniyordu.
Hep ata biniyordu.
Şey cizme, şey e, şu eski pantolonlar ne diyorlar onlara?
Suvari pantolon mu diyorlar, bir şey diyorlar. Müslüm Baba o pantolonlara ne diyorlardı? Şuralara şiş şiş pantolonlar.
İngiliz kilotu.
İngiliz kilodu.
Evet.
Çizmeler körüklü çizme giyerdi böyle.
Körüklü çizme İngiliz kilotu.
Elinde kamçı atına.
Doğru, o hep atından gezerdi.
He. Yaradı halla. Yaradı derler.
Ne demek yaradı?
La buna. Ya ne bileyim işte o zaman bir şey demiş yaradı diyerekten demek ki. Öyle kalmış yaradı halla derler.
Bunun bu, bu Urfa usul bu. Bu, bunu bilmediği yok. Buraya geldi bizim memleketim. Ya böyle yavrum.
Borcum ne kadar?
Bugün.
Evet.
Ne oğlum senden ya boş ver.
Elemeği evet. Doğru diyorsun.
Bunlar Atatürk'ün öz evlatları.
Burada derya. Aynen öyle.
Muhacir bunlar, sepette gelenler.
Biz Selanik muhaciriyiz. Atatürk getirmiş bizi buraya.
Ha, bunlar sepette gelen.
Aynen öyle sepete.
40 kişi bir sepette gelmişler bunlar.
Evet dört kişiyi bir sepete koymuşlar.
Dört kişi de.
Beşinciye müsaade yok. Evet.
Oldu o zaman. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey.